Banliyö Media kanalına hoş geldiniz. Bugün Samet Baysal'ın Belirtisiz Fail Tamlaması kitabını konuşacağız. Bu kitap, hayatın belirsizliğini, insan ruhunun karmaşıklığını ve yaşamın ironik döngülerini ustaca işleyen bir öykü seçkisi. Her bir hikaye, sıradanlığın ardındaki sıra dışılığı ve karakterlerin derinliklerini göz önüne seriyor. Hazır olun, çünkü bu özet sizi insan doğasının karanlık ve aydınlık köşelerine bir yolculuğa çıkaracak. Banliyö Medya'ya abone olmayı, takip etmeyi ve yorumlarınızla bize katılmayı unutmayın. Kitap, Azrail'in tıngırtısıyla başlıyor. Sarhoşluğun ve çaresizliğin girdabındaki bir adamın intihar çabalarının cinayetle sonuçlanmasını anlatıyor. Ölmek isterken bir anda fail konumuna düşen karakterin hikayesi, yaşamın ironik döngüsünü göz önüne seriyor. Belirtisiz Fail Tamlaması başlıklı öyküde, Faik F'nin sevgilisi Şeyma Ş'yi öldürmesi ve ardından ortaya çıkan tuhaf bağlantılar işleniyor. Faik'in Şeyma'yı takip etmesi, bu takıntılı aşkın nasıl bir cinayete dönüştüğünü gösterirken, tiyatrocu Baran B'nin ölümü ise manipülasyonun korkunç sonuçlarını ortaya koyuyor. Cezaevi psikoloğu bölümü, bir mahkumun psikologla olan diyalogları aracılığıyla akıl sağlığının kırılganlığını ele alıyor. Mahkumun psikoloğun kimliğini ele geçirmesi, kimliklerin nasıl iç içe geçebileceğini ironik bir şekilde anlatıyor. Kayıp Ceset Mukaddes Keskin Kalem öyküsünde yeni bir mezarlık bekçisinin açılmış bir mezarla karşılaşması ve kayıp ceset etrafında gelişen toplumsal histeri işleniyor. Hikayenin sonunda cesedin aslında yerli yerinde olduğu ve olayın yanlış sayım sonucu yaşandığı ortaya çıkıyor. Ebe ile İmam öyküsü, bir köyle baş gösteren salgın nedeniyle ebe ve imamın suçlanmasını anlatıyor. Köyün delisinin müdahalesiyle idamlarının ertelenmesi ve salgının sona ermesiyle beraat etmeleri, cehaletin ve önyargıların nasıl absürt sonuçlar doğurabileceğini gösteriyor. Gizemli Bidon ise bir cezaevinde mahkumun yatağının altında bulunan gizemli bir bidon etrafında gelişen komik olayları anlatıyor. Gardiyanların bidonun kimyasal silah ya da atom bombası olduğunu sanmaları, önyargıların ve korkuların nasıl absürt durumlara yol açabileceğini mizahi bir dille göz önüne seriyor. Sonunda bidonun sadece çamaşır yıkamak için kullanıldığı ortaya çıkıyor. Gri Çanta ya da yirmi dokuz Şubat adlı öyküde kocasını bir bombalı saldırıda kaybeden Filiz'in yas süreci ve yirmi dokuz Şubat'ta yaşadığı içsel çatışmalar işleniyor. Filiz'in patlamak üzere olan bir çantadan bir bebek kurtarması, kaybın içinde bir umut ışığının doğabileceğini gösteriyor.
Gülden Abla öyküsü, bir çocuğun gözünden Gülden Abla'nın aileye dahil oluşunu, annesinin kaybını ve üvey annelik kavramını işliyor. Hikaye, sevginin ve fedakarlığın gücünü vurguluyor. Salyangoz Ezme Mevsimi adlı öyküde, karakterin içsel çatışmaları, yalnızlığı ve hayatın sıradan detaylarıyla olan ilişkisi anlatılıyor. Bir salyangozu kurtarma çabası ve karakterin kendini salyangoz gibi ezik hissetmesi hayatındaki kırılganlığı sembolize ediyor. Papatya Desenli Toka ise on yaşındaki Rabia'nın radikal bir dini çevredeki hayatını ve annesinin değişen kocalarını konu alıyor. Masumiyetin ve karanlık dünyanın çatışmasını yansıtan bu öykü, adalet arayışına da ele alıyor. Son olarak Siyaha Yer Yok, Şeyda'nın kimlik bunalımını ve kendi kopyasıyla olan mücadelesini anlatıyor. Kendi hayatını geri alma mücadelesi varoluşsal bir savaşa dönüşüyor. Samet Baysal, belirtisiz fail tamlamasıyla insan ruhunun derinliklerine ayna tutuyor. Kitaptaki her öykü, toplumsal normların, bireysel çelişkilerin ve varoluşsal sorgulamaların iç içe geçtiği bir labirent sunuyor. Fail kavramı sadece suçu işleyeni değil, aynı zamanda psikolojik durumları, toplumsal baskıları ve bireysel kompleksleri de işaret ediyor. Saramago'nun körlükten yapılan alıntısı, hayatın belirsizliği karşısındaki toplu körlüğümüzü vurguluyor. Akıl sağlığının kırılganlığı, medya manipülasyonunun etkisi, cehaletin yol açtığı felaketler ve önyargıların absürt sonuçları gibi temalar işleniyor. Kitap, yasın içindeki umut ışığını, üvey annelik kavramını farklı bir bakış açısıyla ele alıyor ve son olarak kimlik bunalımını, varoluşsal yalnızlığı ve kendi hayatını geri alma mücadelesini metaforik bir dille yansıtıyor. Belirtisiz fail tamlaması, sizi rahatsız edici ama bir o kadar da düşündürücü bir yolculuğa çıkaracak. Kitap, klasik hikaye anlatımının ötesine geçerek okuyucuyu aktif bir katılımcı haline getiriyor. Kendi korkularımızla ve bastırdığımız duygularımızla yüzleşmemizi sağlıyor. Psikolojik derinliklere ilgi duyan, düşündürücü ve sorgulayıcı hikayelerden hoşlanan herkesin okuması gereken bir eser. Kesinlikle okumaya değer. Umarız bu özet sizi kitabı okumak için ilham vermiştir. Yorumlarınız ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Banliyö Medya'ya abone olun, bizi takip edin ve bu tür içeriklerin devamı için desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki kitap özetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.